Akşam rutinimde retinol zamanı. Cildimi çift aşamalı temizlikle arındırdıktan sonra Lepic Miracle Retinol kremi uyguluyorum. %0,1 retinol, düşük moleküllü kolajen ve hyaluronik asit bir arada. Yani ince çizgiler, matlık, elastikiyet kaybı hepsine tek adımda destek. Cildi yormayan, bariyeri güçlendiren, sabaha daha pürüzsüz ve dolgun uyanmaya destek bir formül. Sabah ise nem ve ışıltı takviyesi Lepic kolajen maskesi. 300 dalton balık kolajeni ve 8 katmanlı hyaluronik asit ile cilde adeta su yüklemesi yapıyor. Nemli, esnek ve cam gibi parlak bir görünüm bırakmaya yardımcı oluyor. Yoğun serum cildi gün boyu dolgun tutuyor. Maskenin erimesini beklerken kendime bu şekilde zaman ayırmak da ayrıca hoşuma gidiyor. Gece yenileme, sabah nem ve parlaklık. Cildin dokusu, parlaklığı ve dolgunluğu gözle görünür oluyor. Miracle Skin rutiniyle parlak, sağlıklı, canlı bir cilt.